O merkezli çemberde AB çemberin çapı 20 derece yayın üzerinde olduğu için çevre açıdır ve gördüğü yayın yarısına eşit olması için burası 40 derece. AB çap olduğu için daireyi iki eşit parçaya, dolayısıyla AC yayına 140. X açısı bir çevre açıdır ve gördüğü yayın yarısına eşit olması için x eşittir 70 derece olarak bulunur. Aşağıdaki ABC eşkenar üçgeninde kenarların üzerinde eş olan 3 tane daire, yarım daire verilmiştir. Bunların yarı çaplarını her birine R, R, R olarak verebiliriz. Dolayısıyla bu dairenin alanı pi r kare bölü 2'dir. Pi r kare bölü 2'dir ve pi r kare bölü 2'dir. Gelelim eşkenar üçgenin alanına. Şuradan aşağı diki çizersek taban zaten iki eşit parçaya bölündü. R, R. Burası 2R olduğu için burası da R kök 3'tür. Dolayısıyla eşkenar üçgenin alanı da R kök 3 çarpı 2R bölü 2'den bu da R kare kök 3 yapar. Buna göre yarım dairenin alanlarının toplamı, yarım dairenin alanlarının toplamı 3 pi r kare bölü 2'dir. Üçgensel bölgenin alanının kaç katıdır? Yani bölü r kare kök 3. R kareler birbirini götürdü. 3 pi bölü 2 kök 3. Bu da genişletmeyi yaparsak 3 kök 3 pi bölü 6, sadeleştirirsek kök 3 pi bölü 2 olarak bulunur. Kök 3 pi bölü 2. Aşağıdaki yapı birim küplerden oluşmaktadır. Bu yapıyı bir küpe tamamlamak için en az kaç tane küpe ihtiyacımız var? Küpe tamamlamak için bizim tek yapmamız gereken işte kenarları gördüğünüz gibi 3'e 3 olan bir küpümüz var. 3, 3. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27 tane küp olması gerekir. Buradaki küpleri sayabiliriz. Şurada 3 tane var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 tane küp var. 27 tane olması için bize 9 tane küp gerekiyor. Aşağıdaki bir dikdörtgenler prizmasının açınımı verilmiştir. Bu şeklin çevresi 42'dir. MN 3 olarak verilmiş. Taralı bölgenin burası 3 olduğu için burası da 3'tür. Burası da 3'tür. Taralı bölgenin alanı A bölgesinin alanı 6 olduğu için burası 2'dir. Bunlar katlanıp üst üste yapışabilmesi için buradaki kenarlar da 2, 2, 2 olması gerekiyor. Burası da 3'tür. Şeklin çevresi 42 verilmiş. Şuradaki kenarlar zaten hepsi birbirine eşit olduğunu kolayca görebiliriz. Yani şeklin tamamen üst üste kapanıp bir dikdörtgenler prizması oluşabilmesi için. Bilinen kenarları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2 kere 8, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 42'den 22'yi çıkarırsak 1, 2, 3, 4 tane x'e 20 kalacak. Dolayısıyla x eşittir 5 bulunuyor. Buna göre A bölgesinin alanı 6 olduğuna göre B bölgesinin alanı nedir? Burası x 5'tir. 2 kere 5'te B bölgesinin alanı 10 olarak bulunuyor.